Düzce'de coşkuyla kutlanan Cumhuriyetin ilanının yüz ikinci yıl dönümü yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kapsamında Düzce Valiliği öncülüğünde Düzce'nin tarihi ve doğal güzelliklerinin bulunduğu bölgelerde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sevdiği eserlerden olan ‘Efem türküsüne klip çekildi. Düzce Valiliği'nin resmi sosyal medya hesapları üzerinden paylaşılan klip binlerce beğeni ve çok sayıda paylaşım aldı. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ve Cumhuriyet'in yüz ikinci yılı yurt genelinde olduğu gibi Düzce'de de büyük bir coşkuyla kutlanıyor. Düzce Valiliği koordinesinde Düzce'nin yaşayan tarihi olan Konuralp Antik Tiyatrosu, Selamlar Atatürk Çeşmesi, Aktaş Şelalesi, Sarıkaya Mağarası, Korugöl, Yayla Göl, Akçaşehir Sosyal Tesisleri, yüzüncü Yıl Çeşmesi, Sıfır Atık Oyuncak Müzesi, Topuk Yaylası, Ceneviz Kalesi ve Seyir Terası'nda öğrenciler Atatürk'ün sevdiği eserlerden birisi olan ‘Efem türküsünü seslendirmek için bir araya geldi. Klibin aynı zamanda Düzce'nin tarihi ve doğal güzelliklerinin tanıtılmasında önemli bir rol oynaması hedefleniyor.